Merhaba sevgili arkadaşlar, geometri çalışma programı, yani geometriye nasıl çalışılır, nasıl başarılı oluruz, bunu ben kısaca sizlere açıklamaya çalışacağım. Ee, daha sonraki zamanlarda yıllık bir program yapacağız arkadaşlar. En azından bir programla çalışmak isteyen varsa buna göre de gelip e, buradan e, o program kendisine uyuyorsa onu kullanabilecek. E, biz geometriye nasıl çalışılır bunu görmeye çalışacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle başlayalım. Geometri dersine nasıl çalışılır? Benim oğlum buna böyle bir poz verdi arkadaşlar. Bayramlık pozunu da bu şekilde verdi. Geometri dersine nasıl çalışılır diye sordum. O da böyle bir hareketle şey yaptı. Benim de çok hoşuma gittiği için bu slaytta yer vermek istedim. Evet, geometri bilmeyen birinin bakışı gibi. Bakın bu şekilde bakışımızla, yani soruya da biz böyle bakıyoruz. Böyle bir bakışımız var. Benim oğlan da bu şekilde bir bakışla geometri dersine nasıl çalışılır dediğimdeki karşılığı bu oldu. Ne bileyim baba ben dedi, yani bir şekilde çalışın işte dedi bize. Evet arkadaşlar, geometride bir kere şekil geometri için her şeydir. Şekilsiz bir geometri düşünülemez. Hatta bize verilen şekilsiz geometrik sorular vardır. Bu soruları da çözerken biz ne yapıyoruz? Önce bunun şeklini tasarlıyoruz. Kafamızda uyduruyoruz ya da işte kenarda küçük bir şekilde çiziyoruz. Daha sonrasında e, geometrik, yani normal yine standart e, sentetik geometri haline getirmeye çalışıyoruz. Ondan sonra istenilenler, verilenler neyse buna göre e, soruları çözmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Soruları çözebilmek için her şeyden önce iyi okumalı ve verilenleri eksiksiz bir şekilde şeklin üzerine taşımalısınız. Yani şeklin yan tarafında bir şeyler yazıyor. O yazanların mutlaka şeklin üzerine taşınması gerekiyor. Ama taşırken de dikkat edin arkadaşlar. Fazla bir bilgi olmasın. İçinde e, şeklin üzerine yani her şeyle doldurmamaya çalışın. Bazı şeyler vardır. Mesela e, işte B açısı eşit, B C'ye eşittir. Ama B açısına bir şey yazmamanız gerekiyor. Çünkü ortadan bir çizgi geçer. O çizgiyi yazmamanız gerekiyor ama aklınızda tutmanız gerekiyor. İşte bunları da e, belli sayıda soru çözerek bunları görmeye çalışacağız arkadaşlar. E, mutlaka yeterli bir bilgi olacak. Yani fazla bir bilgi olmaması gerekiyor. Şeklin üzerinde fazla bir bilgi koyarsanız zaten soruların şekilleri küçük. Bu e, küçük olan yeri daha da daraltırsınız, görmenizi zorlaştırır. Onun için ne kadar net anlaşılır olursa o kadar iyi olur. Yani biz mesela doğruda açılarda içeriden çizmek yerine dışarıdan çizmeyi tercih ediyoruz. Niye? Çünkü şekil genişlemiş oluyor. Genişlediği için daha rahat görebiliyoruz. Yani bizim mantığımız bu olacak. Bu durumlar için mutlaka e, hocalarımızı takip etmeniz, işte okuldaki hocanız olabilir, dershanedeki hocanız olabilir ya da YouTube'daki e, ben olabilirim, Kenan hocanız olabilir. Daha e, bir sürü bu işi yapan hocalarımız var.
Bunlardan herhangi biri olabilir arkadaşlar. Bunlarda yani sıkıntı yok. Siz artık özgür bir şekilde istediğiniz yerden dinleyebilirsiniz. Ama önce dinlemenizde fayda görüyorum. Daha sonrasında kendiniz çözmeye çalışın. Çünkü biz bu teknikleri biliyoruz. Nereden ne yapılacağını biliyoruz. Hemen görebiliyoruz. İşte bunları kendinize has hale getirirseniz sonuçlar daha da fazlalaşacaktır. Yani benim çözüm yolumu artık kendi çözüm yolun haline getirdiğinde ilerlemeye, yaşamaya başlıyorsun. Onun için buna dikkat etmek gerekiyor. Geometri e, formüller zincirinden çok kuralları bilinen bir oyunun oynanması gibidir. Yani bir satranç oyununu düşünün. Satranç oyunundaki kuralları biliyorsunuz. İşte piyon nasıl hareket eder, nasıl yer. İşte fil nasıl hareket eder, nasıl yer. At nasıl hareket eder, nasıl yer. Bunları biliyorsunuz ama bunu bilmek yeterli mi sadece? Yani ben üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece diyorum. E, tamam, doğru. Herkes de sokakta on kişiye sorsanız sekiz tanesi mutlaka yüz seksen derece diyecek. Peki bunlar verilen soruyu çözebilir mi? Hayır, çözemez arkadaşlar. Yani burada bir şeylerin bilindikten sonra pratikleştirilmesi gerekiyor. Bu pratikleştirme de mutlaka e, pratikleştirme de çok fazla tekrarla olur. Yani biz diyoruz ki işte bir soru bankası yanına bir soru bankası daha. Mutlaka iki tane soru bankasıyla gitmeye çalışın ki ne kadar çok pratiğiniz olursa daha kısa sürede soruları görmeyi başarırsınız. Bu bizim için önemli. Ee, bizden dinlediğinizde belli noktaları anlamış oluyorsunuz. Tamam, anlaşılıyor ama tekrar etmezsen bu unutulacaktır. Onun için mutlaka tekrar ettirilmeli. Sürekli tekrar, sürekli tekrar, mutlaka tekrar arkadaşlar. Ee, onun için ne demişiz burada? Kuralları iyi bilinen ve uygulanan her zaman kazanır. Sadece kurallar öğrenilerek istenilen netlere ulaşamayız. Onun için arkadaşlar mutlaka kurallar kadar bu kuralların nasıl uygulanabileceğini de bilmek gerekiyor. Yani bir kuralı bilmek önemli değil. At L çizerek gidiyor ama e, ben onu nasıl kullanacağımı bilmem lazım. Yani ona göre bir strateji, bir şey üretmem gerekiyor. Bunu kendim, e, kendi çözüm yolu halime getirmem gerekiyor. Onun için bunlar çok önemlidir sevgili arkadaşlar. Mesela bazı sorularda e, kurallar hemen ortaya çıkmayabiliyor. Ne bileyim işte bir dik üçgen veriyor. Dik üçgende hipotenüsü iki eşit parçaya bölmüş. O kadar, başka bir şey yok. İki tane eşitlik var. Ama siz üçüncü eşitliği, doksandan gelen eşitliği çizeceksiniz ki orada muhteşem üçlüyü görebilirsiniz. Yani mutlaka orada bir şeylerden başka bir şeyler çıkartabilmeniz gerekiyor. Bu da e, çok fazla pratik e, ve fazla e, operasyona muhat- maruz kalmayla e, mümkündür. Yani bir hekimi düşünün. Siz bir operasyona gireceksiniz. Yani e, İlk operasyonu olan kişiyle mi çalışmak istersiniz, yoksa böyle e, operasyonu çok fazla yirmi bin otuz bin olmuş bir kişiyle mi çalışmak istersiniz? Şimdi ben bu işi yirmi yıldır yapıyorum. yirminci yılım. E, yirmi yıldır bu işin e, nerede ne eksiği var, ne gediği var bunu biliyorum. E, sorulara bakış tarzım e, çok farklı. Çok zayıf öğrenciyle de çalıştım. Proje sınıftaki öğrencilerle de çalıştım. Hepsinin bakış tarzları çok farklı. Yani e, mesela şöyle bir şey anlatayım. Bir öğrencim var. E, işte soruyu çözeceğim. E, ama nereyi soracağımı söylemiyorum. Hocam diyor şurayı sorarsanız bu, burayı sorarsanız bu, burayı sorarsanız bu çıkacak diyor. Çocuğa sordum. Nasıl böyle bir şeye başarabildin? Hocam diyor ben bu konuyla alakalı üç tane kaynak bitirdim. üç tane kaynak bitirdim. Nereyi sorabileceğinizi artık tahmin ediyorum. Yani orayı sorarsanız bunu, burayı sorarsanız bunu e, cevabını verebiliyorum diyor. E, bunlara çok dikkat etmek lazım sevgili arkadaşlar. Bu okuldan parçalarımız, okulda e, yaptığım işte e, öğrencilere biraz daha geometriyi sevdirmek adına yaptığım tişört çalışmam vardı. E, geometriyi sevsinler, işte tahtada anlatımlarımızı yaptığımız bir çalışmamız vardı arkadaşlar. Yani açıkçası öğrencilere e, nasıl bunu sevdirebiliriz'i e, aşılamak adına yapmış olduğum çalışmalar arkadaşlar. Şekil olsun, farklı durumlar olsun, bunları göstermek için okulda da yaptığımız çalışmalar bu şekildeydi. Şimdi başarıya giden yolda dikkat edilmesi gereken husus nedir? İlk husus arkadaşlar, en önemli noktalardan bir tanesi hedefin belirlenmesi gerekiyor. Eğer hedefiniz belli ise e, başarı mutlaka gelecektir. Yani er ya da geç gelecek. Ama hedef belli olması lazım. Yani gideceğiniz rota belli olacak. Ben buradan çıkayım da nereye olursa olsun mantığıyla hareket ediyorsanız e, burada tabii ki e, tam net bir sonuca gidemeyebilirsiniz. E, rüzgar nereye eserse, nereye götürürse oraya gitme ihtimaliniz daha yüksek. Ondan dolayı mutlaka hedef belirlenmeli. Planlı olmak gerekiyor. Yani plan yapmak gerekir arkadaşlar. Planınızı yapın. Ne zaman ne çalışacaksınız, ne yapacaksınız? Mesela haftanın üç dört günü bence geometri çalışmanızda fayda var. Yani az da olsa e, sürekli olması önemlidir. Yani ne demişler? Damlaların, taşı delen damlaların e, kuvveti değil, sürekliliğidir. Suyun kuvveti değil, sürekliliğidir. Onun için süreklilik kesinlikle şart. E, bunu, buna göre bir etkinliklerinizi buna göre planlamakta fayda var. Çalışma ortamınızın kendinize uygun olması gerekiyor. Yani çalışma ortamı e, itici geliyorsa size, e, bunu sizin kendinizi zevkli hale getirecek hale getirmeniz gerekiyor. Yani çalışma ortamına girdiğinizde hoşunuza gidecek bir şey olması gerekiyor. Buna göre kendi zevkinize göre düzenlemeniz gerekir çalışma ortamınızı. Yani ne bileyim, bazıları kütüphanede çalışmaktan hoşlanır, bazıları evde yatarak çalışmaktan hoşlanır, bazıları oturarak dik bir şekilde çalışmaktan hoşlanır.
E, bence öğrenme nasıl oluyorsa ona göredir. Ama sınava girdiğiniz durum e, normal sıralarda olduğundan dolayı yani oturarak çalışmak en mantıklısıdır. Ama tabii diyorsan ki ben yatarak çalışırken daha iyi anlıyorum, daha verimli oluyor. O zaman o şekilde de devam edebilirsin. Yani e, kendine göre verimli çalışma yollarını bulmak zorundasın. Ve arkadaşlar bunu en önemli noktası motivasyonunuz. Yani e, kazanacağınıza inancınız, motivasyonunuz çok önemli. Bu motivasyonu da sağlarsanız sizden daha iyisi yoktur arkadaşlar. Bununla ilgili e, kısa bir film var. Bunu da izlemenizi tavsiye ederim. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.